Ve Yusuf Aleyhisselam'dan almış. Rabbim inşallah Peygamber Efendimizin ahlakını, Hazreti Fatih Sultan Muhammed Han'ın şecaatini, Yusuf Aleyhisselam'ın da ahlakını, terbiyesini, efendim utangaçlığını, güzelliğini hem ruhen hem bedenen nasibi müyesser etsin diyoruz. Ve onun hayatında çok önemli olacak şu kareleri, şu saniyeleri hep beraber yaşayacağız. Şimdi Mehteran ekibimizi ben sahneye davet ediyorum efendim. O güzel alkışlarınızla beraber işte Mehteran karşınızda.
Mehteran. Hazır. Yol marşları ile. Hadi. Ya Allah.
Vakti süruru sefa. Mehterbaşı. Hey hey.
Biraz sola geç. Merhaba ey mehteran. Merhaba Mehterbaşı. Mehteran. Hazır. Mehter marşı. Hadi. Ya Allah.